Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar akıllı çay bardağını biliyorsunuzdur. Onun gibi bir oyun buldum. Bu sefer de bu insanları tanıyor arkadaşlar. Bunun oyunu da Akinator. Evet, bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız arkadaşlar. Evet. Oyna diyoruz. Şimdi arkadaşlar açıldı. Kim tahmin edelim? Ben tahmin edelim ama beni bilemiyor. Onun için Furkan Yaman. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Bu arada Furkan Yaman. Karakterin hayal mi gerçek mi filminde rol aldı mı? Hayır. Almadı değil mi? Yok. Emrecan almıştı. Kötü adamlardan biri mi? Hayır değil. Kötü adam değil. Karakterin çocuğu var mı? Yok. Hayır. Emrecan'a gitti. Sonra Furkan'a gidecek. Karakterin kız mı? Ne alaka? Hayır. Basbayağı erkek. Evet. Karakterin geçmiş videosu çekiyor mu? Evet. Yükleniyor. Karakterin oyun portal kanalına ilgili bir ilgisi var mı? Yok. Karakterin turuncu saçı var mı? Hayır. Buradan hemen Emrecan'a gidecek. Hayır. Emrecan abimize gidecek. Karakterin ismi F ile mi başlıyor? O ne demek? Hep F ile mi başlıyor? Evet. Furkan. Şimdi hemen soruya gidecek. Evet. Furkan Yaman. Yeah. Bildi. Şimdi Furkan Yaman resmi böyle bir resim. Furkan Yaman eklemiş. He. Güzel. Furkan Yaman'ın en sevdiği renk bu arada şey değil, sarı değil, yeşil arkadaşlar. Evet. Bildim. Harika, bir kere doğru tahmin ettim. Evet. Tekrar oyna. Şimdi kimi tutalım? Enes Batur tutalım. Enes Batur. Yeah.
Enes. Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Bir dakika. Neyse. Evet. Karakter aldı mı? Evet aldı. Evet. Almıştı. Bak parmağımı kütletiyorum arkadaşlar. Kütlettim. Karakterin turuncu saçı var mı? Hayır. Hayır, karakterimin turuncu saçı yok. Bu ya. Bu ya. Kirpi adam iş başında. Ve hesap yapıyor böyle. Nım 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 nım. Karakter kaza geçirdi mi? Evet geçirdi Allah. Karakterin hiç rekor kırdı mı? Karakterim hiç rekor kırdı mı? Karakterim hiç rekor kırdı mı? Hayır ya. Kırmamıştır ama ben Flappy Bird'de rekor kırdım 15'e kadar. Tek seferde 15'e kadar geldim. Karakterin filmdeki ana karakter mi? Evet. Şimdi Enes Batur diyecek hemen. Tahminim yok. Karakterin diziler sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin çoğu zaman şapka takıyor mu? Çoğu zaman takmıyor. Hayır. Karakterin bir dizide oynuyor mu? Evet, oynuyor. Enes Batur tutuyoruz bu arada arkadaşlar. Karakterin bir Türk dizisinde oynadı mı? Evet. Karakter Bugatti'ye biniyor mu? Ona Bugatti ne ya? Karakterin görünmez olabiliyor mu? Evet. Leon. Leon gibi arkadaşlar. Brawl Stars'taki Leon gibi böyle görünmezlik oluyor. Evet. Herhalde dedim yanlış. Neyse, karakterin vücudu çok mu esnek? Esnek adam iş başında. Hayır, esnek değil ama çok kaslı.
Oyuncu sağlığı hakkında öyle şeyler söyledi ki
Videoların arkadaşlar daha çok gelmesi için like patlaması gelmesi lazım bu arada. Hayır. Abi eskiden bir dizide oynadı mı? Evet. Eskiden diyor. Hayır. Grubun temsilcisi mi? Hayır. Karakterin gümüş renkli saçları var mı? <laughs> Hayır. Keşke olsa. Ben gerçek bir dizide rol aldım mı? Evet. O gerçek bir dizide değil. Normal dizi. Hayır diyeceğiz. Hayır.
Kahvaltılıkların da ağzı açık he. Sinek girmiş olmasın içlerine.
Olabilir. Karakterin şahane konser verir mi? Ay sahnede ne alaka? Konser verir mi?
Kahvaltılıkların ağzı açık. Sinek girmiş olmasın içlerine.
Vermesine ver Enes Batur ama hayır diyelim.
Vallahi buradan çıktı sinek. Şöyle yaptığım bir şey gitti ama.
<laughs> Karakterin kendi televizyon dizisi mi var?
Burnundaki sular gitmiş.
Evet var. Kendi dizisi var. <coughs> Boğazıma toz kaçtı. Karakterin bir dizide oynadı mı? Evet ya, kaç kere?
Ha, sineği ben göremedim Gurur. Bir daha gördün mü oğlum sinek falan?
Yok.
Öyle sana yanlış gelmiş olmasın?
Olabilir.
He?
Olabilir.
Emin değilsin yani gördüğünden.
Evet. Karakterin iki dizide mi oynamakta? Hayır. Evet. İki dizi. Karakterin internet forumlarından mı ünlü oldu? Forumlarından mı? Herhalde diyelim. Evet. Enes Batur'u bilebilecek mi? Karakterin Ulan İstanbul'da mı oynuyor? Hayır. Hayır mi gerçek mi ve?
Sineği böyle canlı canlı görmedin mi oğlum?
Ya görmedim işte. Ne alaka Cem? Ay Allah'ım diyor ya. Enes Batur'u bilemedi.
Saçlarını öyle yapma oğlum.
Enes Batur'u bilemedi arkadaşlar. Ve yazıklar olsun diyoruz. Ay. Videoyu kapatıyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın ve mutlulukla kalın inşallah.